Sevgili hobiciler merhabalar, nasılsınız? Umarız hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler gayet iyiyiz. Teşekkür ederiz. Ee, akvaryum üzerine sohbet, akvaryum üzerine söyleşi e, videolarımızın devamını çekiyoruz. Bugün e, bu konulu videomuzun üçüncü serisiyle beraber olmak istedik sizlerle. Akvaryum üzerine söyleşi, e, sohbet tadında e, videolarla sizlerle birlikte olmayı yeğliyoruz bu arada. Bugünkü konumuz ise e, akvaryum e, seyretmenin faydaları. Yani akvaryumun faydaları diyelim kısacası. Seyretmenin kısmını da parantez içinde e, alalım. Ben bunu sizlere açacağım. Madde madde e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yani birçok kişi biliyorsunuz şimdi diyecekler ki akvaryumun ne gibi bir faydası olabilir? Akvaryumun ne faydası oldu ki seyretmenin ne gibi bir faydası olabilir? Akvaryum tümüyle maliyet, masraf, e, elektrik giderleri, malum su giderleri, e, yem giderleri. Balıklar zaten başlı başına bir gider, maliyet. Ee, tabii bir de ekipman masrafları var. Ee, ekipmanlar da maliyetli oldukça. Ee, bunları düşündüğünüz zaman akvaryumun e, faydasından çok e, ekonomik anlamda bir zararı e, düşünülüyor olabilir. Evlerde kapladığı alan e, yine bir zarar olarak e, düşünülüyor olabilir. E, işte bakımı, bakımı için harcanan e, zaman, e, yorucu bir e, yoğun tempo gerektiriyor sürekli, çünkü göz önünde e, olan bir e, hobi, e, bir e, akvaryum olduğu için sürekli bakımı, temizliği, e, dizaynı, bunlar hep bir zaman ve efor kaybı olarak gözüküyor olabilir. Ama şimdi e, bunların hepsini bir kenara bırakacak olursak, bunları e, aklınızın bir köşesinden bir kenara itin, e, tümüyle bardağın dolu tarafından e, sizlere e, bahsedeyim. E, faydaları olarak neler sıralayabiliriz? Madde madde gidecek olursak. Diyelim ki evinizde bir evcil hayvan beslemek istiyorsunuz ee, ama tereddütleriniz ve endişeleriniz var. Evcil hayvanlardan da kasıt kedi. Ee, kedi biliyorsunuz çok tüy döker. Ee, evde hiperaktiftir. İşte perdeye zarar verir, koltuğa zarar verir. Ee, minimum böyle ufak tefek şeyleri döker, kırar. Haylaz birer çocuk gibidirler. Ondan ötürüdür ki e, kediden yana bir e, endişeniz var. Evde çocuk vardır, e, çocukla anlaşamaz diyebilirsiniz. Evdeki bütün bireyler kediyi e, sevmeyebilir. Yani sever ama evde bakılmasına karşı olabilir. E, ve bilimsel açıdan da hani e, tıbbi açıdan da alerjisi olan insanlar olabiliyor. Özellikle çocuklarda bu alerji çıkıyor kedinin tüyüne karşı. E, alerji varsa zaten tıbben evde kedi beslenmesi uygun olmayacaktır. E, bunun haricinde Ee, köpek Köpekten e, örnek verecek olursak köpek tabii ki daha bir bakımı zor, e, daha külfetli, daha sorumluluğu ağır olan bir bakımı e, olan bir canlı. E, sürekli dışarı çıkarılması gerekiyor, tuvaletinin yaptırılması gerekiyor, evde kapalı alanda e, olmuyor. Yani onun bir sportif faaliyet, yürüyüş, koşu yapması gerekiyor. Her gün yani bunlarla uğraşabilmek zor işin açıkçası. Bunu da herkes e, göze alamayabilir. E, kuş diyecek olursak kuş e, yani alıp onu evde kafese kapatıyorsunuz. E, o da onun için ayrı bir sıkıntı. Hadi belli alanlar, belli zamanlarda, belli güvenli alanlarda onun işte çıkıp uçmasını sağlayabilirsiniz. Pencereden kaçma riski var. Evde hani daha öncesinde kedi besliyorsanız e, kedinin e, kuşa zarar verme gibi bir olasılığı var. Yine kuşa karşı bir alerjisi olan insanlar var. O da tüy döküyor nihayetinde. E, kedi, köpek ve kuş türevi canlıların koku yaydığı söyleniyor. Bunların tabii ki evde tuvalet ihtiyaçları var. Onlar ayrı bir e, durum arz ediyor. E, bunların hepsi e, problem. E, bu arada bizim de kedimiz Kadife. <laughs> Sizlerle de bir tanıştıralım isterseniz. Kadifeciğim gelmek ister misin? Melis'ciğim bir getir istersen.
Ben bir onu alayım.
E, değerli hobi severler de Kadifemizle bir tanışsınlar.
O.
Daha önceki bir videomuzda akvaryumun içerisine daldığı bir videosu var. Onu da izlerseniz <laughs> seviniriz. Kadifeciğim merhaba. Sen de bir merhaba da istersen.
Oo gitti.
<laughs> Bu da bizim evimizin prensesi, siyah prensesimiz, Kadifemiz. Çok uysaldır, bize bir zararı yok. Olabildiğince onu da bizim ailenin bireyi olarak evde barındırıyoruz. Dediğim gibi yani bu türevde canlılar handikap yaratabiliyor, insanların kafasında soru işareti yaratabiliyor. Hani başka evde ne e, evcil hayvan olarak beslenebilir? Tavşan yani geçiyor. O da tavşan da bir kümes hayvanı aslına bakılırsa. Kimilerine göre evcil hayvan, kimilerine göre bir hani e, doğada yaşaması gereken bir hayvan, yüzde elli elli e, fikre sahip olan insanlar var. Tavşanı da eleyecek olursak kaplumbağa e, türünde canlılar var. Kaplumbağalar da su kaplumbağaları, kara kaplumbağalar olarak ikiye ayrılsa da yakın zamanda biliyorsunuz pet shoplarda satımı yasaklandı. Evcil hayvan kategorisinden çıkartıldı. Belli başlı sağlıkla alakalı problem çıkarttıkları gerekçesiyle şu anda devlet tarafından da yasak cezası var satıldığı takdirde, evde de bulundurulup beslendiği takdirde. Yani o zaman evde beslenecek herhangi bir başka e, sorunsuz evcil hayvan kalmıyor derken balıklar. E, ne tüy dökerler, ne e, eve bir zarar verirler, ne bir kokuları vardır, e, ne çocuklarla ilgili bir problem yaratırlar, ne sağlık açısından bir e, sıkıntı yaratırlar. Sizin onlara belirlemiş olduğunuz alan çerçevesi içerisinde tüm hayatlarını orada geçirirler ve onlar da birer canlı olarak e, ve çok farklı bir canlı olarak evinizde besleyebileceğiniz evcil hayvan e, kategorisindeki bir e, canlı türleridir.
Farklı bir dünyaya aittirler. E, kediler bizler gibi nefes alıyor, bizler gibi yemeğimizden geri, geri geliyor, yiyor, suyumuzdan içiyor. Köpekler keza aynı şekilde, su, kuşlar deseniz aynı şekilde. Balıklar bambaşka. Yani tümüyle su ortamında yaşayan canlılar, su canlıları suyun içerisinde yaşıyorlar. Suyun içerisindeki çözülmüş oksijeni kullanıyorlar. Bizler gibi burundan ağızdan nefes almazlar, biliyorsunuz solungaçları var. E, solungaçları vasıtasıyla e, solunum yapıyorlar. Yani tümüyle başka bir dünyaya ait canlılar ve e, çok farklı e, türleri var. Sayısız derecede tür, türleri var. Çok güzeller. E, renkleri rengarenk. Evinize hem bir e, güzel atmosfer kazandırıyor, katıyor, hem de e, evinizde besleyebileceğiniz bir evcil canlı sizlere önerim. Ee, onun haricinde e, faydalarına e, geçmeye başlayacak olursak, birinci faydası bu olsun. Evde beslenecek e, evcil hayvanlar e, kategorisinde neyi seçsek acaba, hangisini e, değerlendirsek acaba diye düşünürken işte e, kedide şu problem, köpekte bu problem çıkıyor derken balıklarda hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Bu birinci faydası olsun. <clears throat> İkinci faydası ise çocuklarınızla birlikte bu akvaryum hobisine devam ettirebilirsiniz. Ee, yani küçük yaşlarda onlara hayvan sevgisini aşılayabilirsiniz. Onlara sorumluluk bilinci e, aşılayabilirsiniz. E, merhamet duygusu aşılayabilirsiniz. Çünkü nihayetinde siz onlara yem veriyorsunuz. Siz onların temizliğini, bakımını üstleniyorsunuz. Hastalıklarında tedavilerini siz yapıyorsunuz. Bunlarla alakadar olurken çocuklarınızı da ufak ufak bu e, işlere yönlendirip onlara küçük küçük sorumluluklar verip onların bakımıyla alakalı e, yönlendirmelerde bulunup onların e, bir sorumluluk alma bilinci, sorumluluk sahibi olma bilincini e, aşılayabilirsiniz. Bu da ikinci faydası olsun. E, üçüncü bir faydası ne peki diyecek olursanız. E, bilimsel olarak da açıklanmış, kanıtlanmış e, birçok e, makaleye rastlayabilirsiniz. E, bunu <clears throat> internetten de araştırabilirsiniz. Yazılı basılı kitapları da var, bunlardan da okuyabilirsiniz. Bilimsel olarak açıklanmış evde bir akvaryum, herhangi bir alanda bir akvaryum izlemenin, e, akvaryum balığı seyretmenin karşısına geçip şöyle bir, e, bir yudum içeceğinizi alıp e, rahat bir ortamda e, onları izlemenin çok büyük faydası olduğu açıklanmış. E, yani malumunuz ki hepimiz çok yoğun tempoda bir şehir hayatında yaşıyoruz. E, koşturmacamız fazla. E, yani şirket ortamında kimisi çalışıyor, kimisi trafikte, e, stres baskı altında. E, tüm gün boyunca bir yorgunluk, eve geliyorsunuz, evin stresi, yorgunluğu ayrı. Yani bir şekilde o stresten arınmak istiyor insan, bir dinlenmek istiyor, farklı bir e, boyutta bir kanalize olmak istiyor. İşin açıkçası o kafasındaki birikmişliği bir e, zihninden atmak istiyor. Bunu nasıl yaparsınız? E, bir kitap okuyabilirsiniz. Belki bir televizyonun karşısına geçebilirsiniz ama bunları hani kitabı okumanız için kafanızın bir e, sakin olması lazım, bir boş olması lazım, bir E, müsait olması lazım işin açıkçası. E, televizyon izlerken de hani hep zap yapıyoruz, zapping yapıyoruz, e, kanaldan kanala turluyoruz. E, ya da evdeki diğer işlerimizle meşgul oluyoruz ama o kafamızı bir türlü dinginleştiremiyoruz. E, bir akvaryumun karşısına geçtiğiniz zaman tümüyle o sizin gün içerisindeki bütün stresinizi alıyor. Sizi dinginleştiriyor, dinlendiriyor, e, sakinleştiriyor. Bilimsel olarak da bu şu şekilde açıklanmış. E, belli başlı denekler üzerinde, stres altındaki e, kişiler üzerinde e, akvaryum seyrettirildikten sonra kalp atışlarının yavaşladığı, e, daha böyle stressiz, daha normal düzeylerde, e, stabil düzeylerde e, seyrettiği kanıtlanmış. Yani akvaryum seyreden kişinin kalp atışları zayıflıyor. E, zayıflıyor derken yavaşlıyor. Yani böyle hızlı hızlı atan bir kalp atışına sahip bir kişi akvaryum izlemeye başladığında kalp atışları yavaş yavaş normale dönüyor. Kalp atışları yavaşlıyor derken de bu ölümcül bir şeye varıyor. Orayı düzeltiyorum. Bu espri olarak algılayın. Kalp atışları normal seviyeye dön- dönmüş oluyor. Ee, yani bu da bir diğer e, faydası olmuş olsun e, açıklamak gerekirse. Bunun haricinde bir diğer faydası da e, işin açıkçası bu Feng Shui felsefesine göre e, araştıranlarınız belki de ya da duymuş olanlarınız vardır. Evde e, bir dingin, durgun bir e, su bulundurmak, yani bu akvaryumla özdeşleştirilebilir, e, bulundurmak, e, yani karamsar ve kötü e, enerjiyi, ruhları da diyebilirsiniz, e, bulunduğunuz ortamdan, alandan uzaklaştırıyor. Yani bu tarzda bir e, biyotopu evinizde oluşturduğunuz takdirde, yani bir su temalı bir e, proje evinizde uyguladığınız takdirde kötü enerji evinize uğramıyor. Varsa da evinizden uzaklaşıyor. Bu da farklı bir e, faydası olsun sizlere. E, akvaryum genelde e, yani dekoratif amaçlı e, ya da işte bir heves, hobi e, maksatlı beslenen, evlere alınıp kurulan, küçük dahi olsa işte fanus, küçük bir akvaryum ya da ebatları artık sizin hayalinizle sınırlı, ne kadar boyutlarda, büyüklükte olursa olsun. Çoğu kişi için geçici bir heves, e, daha sonrasında yorucu, işte yoğun bir emek e, gerekiyor. Sürekli bir maddiyat, aslına bakılırsa çok maliyetli bir şey değil. Sürekli bir maddiyatınızla alakalı sizi zarara uğratacak bir şey değil. Çok cüzi miktarlarda maliyetlerle de bu işi absorbe edebiliyorsunuz, kurulumunu yapabiliyorsunuz. Çok maliyetli, pahalı bir hobi değil. Ama yani bu dekoratif olmanın dışına çıktığı takdirde sonuçta siz bir canlı besliyorsunuz, canlı bakıyorsunuz, bir evcil hayvan yetiştiriyorsunuz. Ee, dediğim gibi çocuklarınıza bunu aşılayabilirsiniz. Ee, karşısına geçip e, stresinizden arınabilirsiniz, dinginleşebilirsiniz. Farklı dünyalara e, bakabilirsiniz. Farklı dünyalara açılan birer pencere olarak görün bence e, akvaryum hobisini. Nihayetinde onlar da aslına bakılırsa birer canlı, birer yaşayan organizma ve e, onlar da birer birey. E, nasıl ki bizler sosyal canlılar, varlıklarsak onlar da birer sosyal canlı, birer sosyal varlık.
E, onlar da e, çiftleşiyorlar, eş tutuyorlar, yavruluyorlar, ebeveyn oluyorlar. E, açlık hisleri var, onu bastırmaya çalışıyorlar, yiyecek arıyorlar. E, bazıları hatta ben gözlemliyorum, e, tek eşli yaşayanları var. Bir, bir, bir erkek bir dişiyi ya da bir dişi bir erkeği eş olarak tutuyor. E, onlar ömürleri boyunca ne kadar bir ömür biçilmişse onlara o iki çift olarak yaşıyor. Hiç eşlerini değiştirmiyorlar. O tarzda yaşayan e, balık türleri de var. E, yavrularını sahipleniyorlar. Yavrularını e, ta ki e, doğumdan büyüme aşamasına kadar e, koruyorlar. Bir ebeveyn e, gibi, bir insan gibi ya da nasıl ki bir kedi köpek hani yavrusunu korur, sahiplenirse onlar da yavrularını koruyup sahiplenip e, diğerlerinin e, onlara bir zarar vermesini engellemeye çalışıyorlar. E, bulundukları alanları dizayn etme gibi bir yetileri var işin açıkçası. E, kumları alıp bir yerden bir yere taşıyabiliyorlar. Sizin kendi zevkinize göre belirlemiş olduğunuz dekorasyonu değiştirebiliyorlar. Ektiğiniz bir bitkiyi beğenmiyor, oradan sökebiliyor. E, bir kabuğu, bir yani güçlerinin yettiği bir e, kaya parçasını taşıyabiliyor, farklı bir alana alabiliyor. Oyuklar açıyorlar, çukurlar açıyorlar, kendilerine e, korunaklı alanlar oluşturuyorlar. Yani birebir bir sosyal yaşam sürüyor e, akvaryumun içerisinde. E, bir de akvaryumda e, hani karşısına geçip öyle laletten izleyip sonrasında hani devam ettirip onları kendi hallerine bırakmaktan ziyade e, bunu detaylı bir şekilde devam ettiren hobiciler zaten muhakkak ki uyguluyorlardır. Çok detaycı yaklaşmak lazım. E, ben her gün onların kontrollerini yaparım mesela. Hangileri yemlerini yiyor, hangileri yemiyor, hangilerinde bir rahatsızlık var, hangileri şu anda yavrulamak üzere, hangilerinin yavruları ne durumda, yavrular ne oldu, ayırmam gerekiyor mu, rahatsızlıkları, hastalıkları var mı, her şey normal mi? Yani bir şöyle bir e, bakmayla bile hepsinin e, fotoğrafını böyle hani e, çekip zihnimde e, nerede ne aksaklık var, nerede ne problem var, nerede her şey e, yolunda gidiyor, bunu zaten gözlemleyebiliyorsunuz. Çok sık gözlem gerektiriyor. De- detaylı ve dikkatli bakmak gerekiyor. O zaman da hobinin içerisine tam anlamıyla zaten kendinizi e, atmış oluyorsunuz. Tam anlamıyla hobinin içerisine girmiş oluyorsunuz. E, dediğim gibi çok farklı bir hobi. E, farklı ve e, faydalı yanları çok fazla. E, zararları yok denecek kadar e, az, hatta zararı yok. E, hani sizin belirlediğiniz alandan dışarı çıkmıyorlar. Evi kokutma, kirletme e, gibi bir e, imkanları yok. E, hiçbir şekilde bir zararı yok. E, yani zaten korunaklı böyle e, bir ekipmanla e, devam ederseniz hobiye, evinizde küçük çocuğunuz dahi olsa ne hani camı kolaylıkla kırılır, ne e, çocuk akvaryumun içerisine ulaşabilir. Evimizde kedimiz var mesela, geçiyor karşısına sadece seyrediyor. Ne onları yakalamaya çalışıyor, ne onları yemeye çalışıyor, ne deviriyor, ne kırıyor, ne döküyor. Hiçbir kimsenin onlara zararı yok. Ee, onların da evdeki hiçbir bireye e, bir zararı, bir kötü anlamda etkisi yok. Yani olabildiğince aslına bakılırsa faydalı. Ve dikkat edecek olursanız e, neden hani o zaman E, bir dişçi e, muayenehanesinde, bir doktor muayenehanesinde, e, bir hastane bekleme salonunda e, genellikle hep akvaryum olur. E, dekoratif amaçlı mı, oranın görselliğine bir katkıda bulunsun manasıyla mı? Kesinlikle değil detayına indiğiniz zaman. E, yani dekoratif amaçlı değerlendirme kullanmak istenirse e, aslına bakılırsa çok fazla dekoratif amaçlı orada sergilenebilecek, oranın dekoruna katkı sağlay- sağlayabilecek malzeme ve materyal illaki bulunur. Bir tablo koyarsınız, bir yapay çiçek, canlı çiçek koyarsınız, e, yapay bir süs havuz oluşturursunuz, bir vazo koyarsınız gibi gibi, yani çoğaltılabilir. Alın size dekor malzemesi, alın size bir e, yapay e, bir görsellik. E, akvaryum bulundurulmasının sebebi ve hastane gibi türevi yerlerde bulundurulmasının sebebi konunun başında anlatmak istediğim insanlara e, sağladığı dinginlik, stresi azaltma, o anki insanların heyecanlarını giderme, e, kalp atışlarının seviyesini normal düzeye getirme maksatlıdır aslına bakılırsa. Bunlar da bilimsel olarak zaten açıklanmış. Ben isterim ki aslına bakılırsa devlet dairelerinde, banka e, şubelerinde, e, yoğunluğu ve stresi fazla bol olan, yoğun olan yerlerde e, bu tarz akvaryumların aslına bakılırsa oralarda bulundurulması çok çok faydalı olacaktır kanısındayım. Ama maalesef ki hiçbir ne devlet dairesinde ne de bir banka şubesinde bu tarz bir akvaryuma rastlayamıyorum. E, tek tük rastladığım bazı e, yani memur e, çalışanların e, kendi sorumlu oldukları alanda masasında küçük bir kendine has, yani kendi kendine hobisini orada idame ettirdiği bir ufak birkaç akvaryuma rastlamışlığım var. Ama hani böyle tüm alanı kapsayacak şekilde herkesin odaklanabileceği, herkese fayda sağlayabileceği bir durumda bir akvaryum o tarz yerlerde maalesef rastlayamıyorum. Okullarda rastlamışlığım var. Okul e, koridorlarının olduğu, işte çocukların sirkülasyonunun hızlı olduğu, öğretmenlerin oturup birer çay kahve içtikleri e, odalarında, toplantı odalarında genelde oluyor. Şirk, büyük şirketlerin e, toplantı salonlarında oluyor. Yani bunlar e, detaycı düşündüğünüz zaman aslına bakılırsa dekorun amacının dışında, dekoratif olmanın e, dışında, seyir zevkinin, görselliğin e, dışında insanlara sağladığı e, manevi e, bir e, etken, fayda e, diye düşünüyorum işin açıkçası. Yani bunları da bilin istedim. E, yani birçok kişi, e, genç arkadaş akvaryum hobisine e, gönül veriyor. Evde işte bir şekilde bir yerlerden başlamak istiyor ama evden tepki geliyor. Aa, işte akvaryum koku yapar. E, onun bakımıyla kim uğraşacak? E, işte alacaksın balık hemen iki gün sonra ölecek, bu kez üzüleceksin. E, hiç gerek yok. Onun yerine işte bir tavşan alalım, bir kaplumbağa alalım gibi. Aslına bakılırsa çok detaylı bir şekilde e, onlara hani hakkıyla bakıldığı zaman yıllarca on yıl, on beş yıl yaşayan balık türleri var. Benim şu anki balıklarım dört beş yılın üzerinde e, bebeklerken, yavrularken edindim onları, aldım. Akvaryumun içerisinde gözükmüyorlardı bile. İşin açıkçası e, küçük kalıyorlardı. Şu anki boyutlarına ulaştılar. Bir dört beş yıldır aynı balık türleriyle devam ediyorum. E, Ne öldüler ne bir yani bir sıkıntı oldu. Gün geçtikçe de peyderpey büyümelerine devam ediyor. Hatta jenerasyon atlıyorlar, yavru veriyorlar sağ olsunlar. Onlara detaylı bir şekilde bakıldığı zaman da çok kısa sürede ölmeyecekleri için çocuklarımız bu hobiye başladıklarında da e, aa, çok kısa sürede e, sevdiğimiz balıklarımız öldü, üzülüp hani e, bu hobiye bir daha e, devam etmeyelim, bırakalım gibi bir durumla da karşılaşmayacaklar işin açıkçası. Neye hakkıyla e, yönelirseniz zaten onun karşılığını da hakkıyla alıyorsunuz diye e, belirtmek istiyorum işin açıkçası. E, bugünkü sizlere paylaşmak istediğim akvaryum e, beslemenin, yani akvaryumda balık beslemenin, akvaryum izlemenin, akvaryum hobisinin faydaları, e, yararları e, anlamında bir paylaşım olsun istedim. Umarım faydalananlar olur. Akvaryum hobisinde daha öncesinde hiç bu şekilde, bu amaçla, bu açıdan bakmamıştım diyenlere farklı bir ışık tutmuş oluruz. Bilenler zaten biliyorlardır. Onlara da buradan selam olsun. Bizim sayemizde de artık akvaryum hobiciliğine farklı bir açıdan bakacak olanlara da ayrıca bir selam olsun. Bu arada kedimiz, kadifemiz bir kuş gördü galiba. Miyavlıyor, belki sesi geliyordur size. Kuş gördü mü çıldırıyor, dayanamıyor. <laughs> Onları yakalayabileceğini sanıyor. Tabii biz öyle bir şeye imkan vermiyoruz. Hepinize keyifli, sağlıklı hobiler diliyorum. Bol yavrulu hobiler diliyorum. Her alanda, her yaptığınız işte, o yaptığınız, ilgilendiğiniz işin bir arkasını da görmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Farklı açılardan, farklı bakış açılarıyla bakmanızı yeğliyorum. Tıpkı akvaryum hobisinde olduğu gibi, olacağı gibi. Ee, hani başarıyı sağlayacağınız e, kriter e, işin açıkçası e, yaptığınız işte e, daha detaycı yaklaşmanız, e, sorgulamanız, daha farklı, e, acaba daha farklı benim göremediğim ne var e, gibi düşünüyor olmanızdır diye e, belirtmek istiyorum. E, Kendinize çok çok iyi bakın. E, Yeni videolarımızda, başka videolarımızda hobi özelinde üzerine e, yine sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Herkes kendine çok iyi baksın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.